Özdemir'in denemelerinden güzel bir soru çözeceğim şimdi. Bölme bölünebilme ile alakalı. Şimdi X, Y, Z rakamları kullanarak yazabilecek tüm üç basamaklı sayılar diyor. Şimdi e, yalnız iki tanesi beş ile bölünebiliyormuş. Hiçbiri dörde bölünemiyor. iki tanesi çift. Hepsi dokuza bölünüyor. X, Y, Z üç basamaklı sayının en küçük değerini yedi ile bölümünden kalan kaçtır diyor. <coughs> Şimdi yorumlamaya başlayalım. Şimdi öncelikle şundan başlayalım. X, Y, Z ile yazılabilecek üç basamaklı sayılar kaç tanedir dediğimde üç faktöriyel diye ya demeliyiz. altı tane durum var. Neden? Ee, rakamların yerleri değiştirmesin. X, Y, Z kaç farklı şekilde sıralanabilir dediğimizde üç faktöriyel şekilde sıralanabilir. O yüzden şimdi yazacaktım da üşendim şimdi. X, Y, Z, Z, Y, X falan. Şimdi yorumlamalarımıza geçelim. Yalnız iki tanesi beş ile bölünüyorsa. Şimdi o zaman bir tane basamağını biz beş seçersek ama sıfır seçemeyiz. Çünkü hepsi üç basamaklı olacak. beş seçersek herhangi bir basamağını olur. Hiçbiri dört ile bölünmüyor. Tamam. Yani son iki basamağı dört, e, dördün katı olmayacak o zaman. Yalnız iki tanesi çift sayısı. O zaman bir tane de neyimiz var? Çift sayımız var. Tamam. Hepsi dokuza bölünüyorsa o zaman şuranın toplamı, yani nerede olduğunu bilmiyorum. beş ile o zaman ya dördün toplamı ya da e, şey on üçün toplamı olacak. Şimdi biz e, dört ile seçtiğimizde e, toplamları ne olabilir? dörde sıfır olabilir çift olması için ama bir tane çift bir tane tek olması lazım. Bir tane e, sadece şey olması lazım, çift olması lazım. Çünkü iki tanesi e, çiftmiş ya, o yüzden. Tamam. O zaman çift tek dedik. dörde sıfır diye yani diyemeyiz zaten onu. İkisi de çift oldu. üçe bir olmadı. ikiye iki yine olmadı. He, o zaman biz bu dört ihtimali ne yaptık? Eledik. Demek ki bu iki sayımızın toplamı ne olacakmış? on üç olacakmış. Şimdi on üç deyince aklımıza ne geliyor? dörde dokuz geliyor. Ki güzel bir seçenek benim için. E, altıya yedi geliyor. E, başka? E, rakam olarak düşündüğümüzde dokuza dört, sekize <coughs> he, sekize beş de geliyor. Gerçi beş bir defa <coughs> kullanacak çünkü iki tanesi diyordu yalnızca. beşe sekiz diyemeyiz. yediye altıya aynen. Gerisi tekrarlıyor. Yani yani olası ihtimallerimiz bunlar. Şimdi evet, olası ihtimallerimiz bunlar. Ya beş, dört, dokuz rakamlarımız ya da beş, altı, yedi. Şimdi ikisi de olur.
Mesela ben buradan hangi rakam elde edebilirim? dört yüz elli dokuz rakamını elde edebilirim. Ama burada en küçük rakam direkt zaten sıralanmış beş, altı, beş yüz altmış yedi. Şimdi bize de en küçük sayı sorduğu için dört yüz elli dokuz. Ha, bak bu sayılar olur mu? Olur. Yani bütün ihtimalleri burada sağlıyor. Ama e, biz en küçüğü aradığımız için biz neyi seçeceğiz? dört yüz elli dokuz sayısını seçeceğiz. Ve sorumuz da bitmiş oluyor burada. dört yüz elli dokuz sayısının yedi ile bölümünden kalana bakacağız. Ee, şöyle de bir mantık yürütebiliriz aslında. altmış kere yedi dört, neyse boş ver bölelim. altı kere yedi kırk iki, otuz dokuz, yedi kere beş otuz beş, kalan ne oldu? dört oldu. Cevap da Edirne oldu. Güzel bir soruydu.